Bunun benzerlerini de sizlere arz ediyoruz ki inşallah Teala bunu idrak ederiz, ihya ederiz. Her cuma, her namaz vaktinden önce ölüm haberlerini duyuyoruz.
Evet.
Resulü buyuruyor ki daha hesaba
Aşı yapılmamış. Sizi araçlarla götürelim. Bölge hastanesi aşısı yaptık getirelim.
Namazınızı kılın.
Evet. Telefon numaranı söyle.
533 533 pardon.
733.
Yapabiliyor musunuz?
Öncelikli grupta değil. Amcayı da sorguluyor. Kaç yaşındasınız? Niye çıkmadı? Aa, siz hastalık geçirdiniz.
53.
Amca siz aşınızı
Yanlış olmaz değil mi?
Yok yok. Şimdi namazdan sonra sizi alacaklar arkadaşlar.
Siz Sağlık Bakanlığı'ndan.
Biz İl Sağlık Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Amca namazdan sonra yanımıza gel, seni de otobüse bindirip götüreceğiz.
Bölge hastanesine götürüp aşınızı yaptırıp getirecekler.
Şu arabalar, bu belediyenin arabaları var ya şuradaki. Onlar bizim için geldi buraya, aşıya götürecek bizi.
Aşılama faaliyetlerimizi desteklemek için bildiğiniz gibi 55 yaş nüfusumuz, 55 yaş üstü nüfusumuzun aşılanması başlamıştır. Halkımızı bu konuda teşvik etmek için İl Sağlık Müdürümüzün planlamasıyla Halk Sağlığı Başkanlığı olarak milletimizi, vatandaşlarımızı aşıya teşvik için çalışmalara başladık ve camilerde bugün için camide cuma namazına gelen vatandaşlarımızı, 55 yaş üstü vatandaşlarımızı aşılarını yaptırmaları için birebir görüşüyoruz ve imkanı olmayan, gitmekte zorlanan kişilere Büyükşehir Belediye'mizin bize 10 araç tahsis etti. Bu araçlarla bölge hastanesine götürüp aşılarını birebir yaptırıyoruz.
Aşıya ulaşımda sıkıntı yaşayan ya da işte oruçtan dolayı gitmek istemeyen vatandaşlarımız için Büyükşehir Belediyesi ile böyle bir organizasyon yaptık. 5 camide 10 tane Büyükşehir Belediyesi'nin aracı var ve ekiplerimizle beraber şimdi oralarda insanların aşı hakkı var mı yok mu sorguluyoruz. Aşı hakkı olup aşı yaptırmak isteyenleri belediyenin araçlarıyla bir hastaneye götüreceğiz. Van Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götüreceğiz. Aşılarını yaptıracağız ve tekrar aldığımız yere bırakacağız. Ben sırası gelen herkesin aşısını yaptırmasını ve bu hastalığı yenmemizin tek yolunun toplumsal bağışıklığın sağlanması, eski düzenimize, eski hayatımıza dönebilmemiz için yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi kurallara uyup aşılarımızı yaptırmamız.
768. Amca siz öncelikli grupta değilsiniz.
Tamam abim, elimizden geleni yapacağız.
Cuma namazına geldik. Cuma namazına gelirken işte camide sağ olsun arkadaşlar aşı olup olmadığını sordular. Olmadığımı söyledim. Sorguladılar. İsterseniz aşı yapabiliriz dediler. Cami çıkışında bizi aldılar, getirdiler, aşı yaptılar. Teşekkür ederiz.